Bugün altı yüz yirmi beşin kayışını değiştireceğiz. Şu meşhur kapağı bir sökelim önce. İki vidayı söktüm videodan önce. Biraz araziye girdiğimiz için kirli olabilir. Kusura bakmayın. Bak. Gel. Şuraları görüyor musunuz? Parçaları. Parçalar hep bu bizim kayış arkadaştan gelmiş buraya. Bunu da söküp içinde temizleyeceğiz. Bu tahmin ettiğimiz kadar fazla değilmiş ama olsun, açtığımız iyi oldu. Onu da temizlemiş olduk. Güzel. Bu contayı falan güzelce temizlememiz lazım ha. Aralar hep çamur dolmuş. Bak su bile almış içerisi biraz ha. Komple temizleyeceğiz bunları. Şimdi kayışımızın durumu bak. Ver bana. Kayışın nasıl göstereyim, görünüyor mu? Bak şuraları yenmiş. Bak şu an tutuyorum. Şurası bana, benim tarafta olan, neyse çıkarınca bakarız ona. Benim tarafta olan yeri yenmiş. Öbür tarafta bir parça yenmemiş yer var. Yani nasıl tutuyorsa oraya bak, şurada boşta kalıyor. Şuradaki metalde boşta kalıyor. Boşta kalan yeri yenmemiş. Diğer taraf yenmiş. Tut. Şimdi bu arkadaşı, şu arkadaşı sökmek isteyen arkadaşlar, tork makineniz yoksa şunun gibi bunu kitlemeniz gerekecek. Bunu kitleyip normal anahtarla, lokmayla falan açmanız gerekecek. Ama tork varsa rahat bir şekilde sökebiliyorsunuz.
Şimdi ona bakalım bu kaçtı? on dokuz olması lazım. Evet, on dokuz. Ya da on dokuz da gevşek. on sekiz olabilir. on sekizmiş. Şimdi bu vida az yakından göster. Şu vida normal vidaların tersine işler. Şimdi normal vida nasıl? Saat yönüne sıkılır. Saat yönünün tersine e, sökülür. Ama bu vida tam tersi. Saat yönünün tersine sıkılıyor. Saat yönüne sökülüyor. Motor yönünden dolayı böyle yapıldı. Bakın. Yaklaştır. Bak, saat yönünün tersine sıkılıyor. Saat yönüne sökülüyor. Normal vida saat yönüne sıkılır. Bu vida terstir. Yapmaya çalışırken önemli, önemli olan bu. Bunu bak torkla vurursanız buna e, normal vida gibi davranırsanız ters yöne kırarsınız vidayı. Bu gelmez. Bir yere kadar gelir. Tekrar yine çeviriyorsunuz. Geri kalan yer de vida. Orayı da aşıp geliyor. Bakın bu arkadaşın dişi ters. Dikkat edin. O vida ilk söktüğümüz vida on sekizdi. Burada bir de otuz olması lazım. Yok, otuz ikiymiş. Bir de otuz iki vidamız var. Bayağı sıkılmış bu. Söküldü. Bu da aynı. Saat yönünün tersi. Bakın karıştırmayın. Bunu iki vida da saat yönünün tersine çalışıyor. Yani saat yönüne güzel kendi kendine çıkmış oldu. Saat yönüne sıkılacak yerde bunlar saat yönüne sökülür. Dikkat edin. Saat yönüne sökülür. Bu falan zaten tek başına çektim mi geliyordu. Kendi kendine bıraktı kendini. Yay var onda. Şu arkadaşı dağıtmış olduk. Bunu da göstereyim size. Bunun bakın şu arkadaşlar bunun kenar aparatları. Öbürü nerede?
Burada. Bunlar kenar aparatları. Buraya takılıyor. Bunun kenarlarını tutuyor. Bunlar da bagalar. Bak senin bagalar iyiymiş. Benim bagalar eridi. Bunlar baga. Bunlar da durumuna bazen bakın. Bendekiler mesela eridi şu an. Yenisini sipariş ettim. Niye eriyor? Çok ısıtırsanız kayışı, kayışı çok yük bir yerde boşa çevirirse, yani motoru çeviremeyeceği yerde demirin üzerinde sürtünürse ısınıyor ve bunu eritiyor. Şuralar eriyor. Benimkiler eridi. Yenisini sipariş ettim. Onları takacağım. Ona da dikkat edin. Arada bir de böyle motoru zorladığınızda bunlara bakın yani. Bunları kontrol edin. Ya da alın. Bunlar ucuz yani. Şimdiden alın, bulunsun yanınızda. Bunlar eriyebilir yani bagalar. Yeni aldığınız içinde şu ağırlıklar olmuyor. Yeni aldığım bagaları takarken de göstereceğim onu da. Bu ağırlıkları yeni aldığınız baganın içine koyuyorsunuz. Öyle kullanıyorsunuz. Bunu da bunun içine koyalım dursun. Sıralamamızı. Yani kalın bilezik. Ondan sonra ince bilezik. Şimdi bu bölgeyi açtığımızda şu arkadaşı ayırmamız lazım. Arka taraftan ayırmamız lazım bunu. Ayırmak için de şöyle bir vida kullanıyoruz. Bunun şurada ayırma vida yerleri var. Çünkü bu kayışı iyice gevşetmemiz lazım ki şuradan alabilelim. İki tane yeri var. İki vida yeri var. Bir tanesini takmak yeterli. Sıkıştı şu an. Ayrılıyor. Bu ayrılırken şunun daha da içine battığını göreceksiniz. Çünkü daha da gevşiyor bu. Yani bu, bu iyice gevşiyor. Şuradan çıkacak kadar gevşetmemiz lazım bunu. Evet. Sıktıkça iyice içine batıyor. Şu ayrılıyor. Bu öne doğru ayrılıyor. Herhalde bu kadar yeter. Evet. Eski kayışımız bu. Şimdi kayış yaklaş. Bu kayışın bak şu kısımları yenmiş. Şurası sağlam kalmış. Şuradaki bilyanın üstüne tam oturmamış. Yani bir tarafı dışta kaldığı için oralar yenmemiş. Buralar yenmiş. Biraz bunu zorlamışlar muhtemelen.
Değiştiriyoruz. Çin'den sipariş ettiğimiz kayış otuz beş nokta dokuz çarpı dokuz yüz otuz dokuz. Bu altı yüz yirmi beşin ölçüsü. Mitsubishi, bu da aynı. otuz beş nokta dokuz çarpı dokuz yüz otuz dokuz. Söktüğümüzün aynısı. Evet. Yeni arkadaşı aynı şekil. Önce buraya takıyoruz. Şuradan payını veremedim hala. Biraz inat etti. Az daha açmam gerekecek şu aralığı. Evet, biraz daha açtım. Evet. Tamamdır. Kayışı yerine oturttuk. Bunu şimdi söktükçe, evet, şimdi vidayı alıyoruz buradan. Şu anda kayış arada sıkıştı. Şimdi döndükçe onu dışarı atacak. Evet, kayışı sıkıştıracak. Evet, vidamızı aldık. Tamam, bu şimdi döndükçe içeri doğru atacak kendini. Bunu sıkıştıracak.
Tamamdır. Kayış taktık. Geri topluyoruz. Söktüğümüz sırayla. İnce bilezik. Sonra kalın bilezik. Şimdi şu bagaları toparlayacağız. Bagalar zaten bu şekilde koyuluyor bu. Bunun üzerine. Bagaları bu şekilde diziyoruz. Sonra şu bunun kenarındaki parçaları takıyoruz buna. Bunlar böyle oldu. Şuraya böyle gelecekler. Şu şekilde denk gelecekler. Bunu böyle bunun üstüne oturtuyoruz. Dağılmaması için böyle tutuyoruz bunu. Bu yayı buraya takıyoruz. Bunun bakın şu şekil şuradaki şekle denk gelecek şekilde ittirin, çünkü diğer türlü yay var. Diğer türlü olmaz. Yani ona dikkat ederek ittirirseniz tam oturacaktır şöyle. Buraya kadar ittik. Şu vidası var. Biliyorsunuz saat yönünün tersine vidalanıyor. Evet. Vidalamayı yaptık. Şimdi evet. Saat yönünün tersine. Normal vidayı sökermiş gibi bunu sıkıyoruz biliyorsunuz. Bu kadar. Bunu sıktık. Şimdi bunu yine normal vidayı sökme yönünde bunu sıkıyoruz. on sekizdi bu galiba, değil mi?
Evet.
Dur.
Önündeki siyah değil miydi abi?
on sekiz. Bak.
Bir kademe var. O kademeyi atlatıyoruz. Tamam. Şimdi asıl yerine gidiyor. O kendi yuvasını elle buldurun. Elinizde tork varsa torkla buldurmayın. Yanlış bulursa yalama yaptırır. Tork, elle buldurdunuz onu. Tamam, geri kalanı torkla bulun. Tamam. Şimdi bunları temizledik. Bunun içini falan hep temizledik. Şimdi bu conta önemli. Çünkü araziye giriyorsunuz. Burası suyun altında kalıyor. Yani suyun içindeyken şu alana su girmemesi lazım. O yüzden bu contayı temizlemeyi ihmal etmeyin. Bu kadar. Çalıştıracağız, deneyeceğiz.